Kucağımda benim için çok kıymetli 3 tane bebek var. Lacivert, mor, siyah. Üçü de çok özel ve kendine has. Üçü de benim kendi ruhsal yolculuğumda, kendi farkındalıklarım, kendi uyanışlarım ve beni en çok zorlayan, en çetrefilli mücadelelerden nasıl çıktığımı anlatan bir kişisel gelişim yolculuk serüveni. Birbirini tamamlayan bir seri. Lacivert'te daha çok regresyon çalışmalarımdan ve o ilk uyanışta nasıl uyandığım, başıma gelen büyük bir travmanın aslında benim nasıl ödülüm olduğunu anlatıyor. Ve elbette ki kendi bireysel danışmanlık çalışmalarımda danışanlarımın hikayelerine de yer verdiğim özel bir çalışma. Mor Kim Değilsin regresyon çalışmalarımı taçlandıran Recall Healing sistemiyle ve eğitmenlerim, hayatın bana kazandırdığı şahane eğitmenlerimle çıktığım Yeni Alman Tıbbı ve Recall Healing serüveninde nelerle karşılaştım, neler öğrendim ve bu sistemi size anlattığım ve yine hem kendi farkındalıklarımı hem de danışanlarımın farkındalıklarını anlattığım, takım çantanızda oldukça güçlü olabilecek bir sistemi anlattığım bir kitap. Serinin bir sonraki üçüncü kitabı da Siyah. Epey sarsan, sizin gölge yanlarınızı ışığa çıkarmayı hedefleyen ve o siyah yanlarınızı sevmeniz için, şefkat göstermeniz için ve siyahın ışığa çıktığı noktalarda işte o zaman nasıl güçleniyoruz, nasıl ayaklarımız yere sapasağlam basıyor bunu anlattığım bambaşka bir dünya. Hepinizi efendim kırmızı kediye, mor, lacivert ve siyahla tanışmak için davet ediyorum. Teşekkür ederim.